Alan ABC'yi soruyor. Bir üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Alan taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Ya da kısaca AH bölü 2 diyorduk. Taban A, yükseklik de H ile ifade ediliyordu. Şimdi burada ABC üçgeninin eğer tabanını BC olarak kabul edersem ben, yani burası A olursa, şurası da H uzunluğu olursa buradan çıkar mı acaba? Şimdi bu A uzunluğu, yani küçük A uzunluğu, yani kısacası B'nin apsisi burası. B'nin apsisini ben nasıl ifade edebilirim? Cotanjant ekseni üstünde, yani y eşittir 1 ekseni üstünde x ekseniyle de teta açısını yapmış. Yani cotanjant teta virgül 1'di B'nin koordinatları. Kısacası şu A uzunluğu cotanjant teta'dır. Çarpı H uzunluğunu teta cinsinden nasıl ifade ederim bakın. Şurada uzatın bunu şöyle uzatın. Şurası da H üssü diyelim, tamam mı? H ile H üssünü topladığımda şu ikisinin arasındaki uzaklık değil mi bu? X ekseni ile y eşittir 1 ekseni arasındaki uzaklık 1 değil midir? H üssünü bu tarafa yollayın. H eşittir 1 eksi H üssüdür. Yani H üssünü bulursam ben H'yi de bulacağım. Peki ben şurada bir dik üçgen var. H üssünü az evvelki soruda şurası H üssü, şurası teta açısı. Ben H üssünü soruyorum size. H üssünü nasıl ifade edersiniz? OA uzunluğu 1 bu arada. Çünkü yarıçap. H üssü uzunluğu sinüs teta'dır bakın. Sinüs teta'dır. Neden? Çünkü sinüs teta demek karşı bölü hipotenüs. Hipotenüs 1'dir. O yüzden sinüs teta H üssüne eşittir. Yani kısacası ben H üssü yerine sinüs teta yazarsam eğer 1 eksi sinüs teta olur H. Yani yüksekliğimiz. 1 eksi sinüs teta yazarım bölü 2. Cevap budur. Şıklarda bu olmayabilir. Peki ne yapabiliriz? Genişletiriz. Cotanjant teta ile 1'i çarptığım zaman cotanjant teta eksi cotanjant teta ile sinüs teta'yı çarptığımı düşünelim. Bakın kotla sini çarpıyorum. Kot demek kos bölü sin demek değil mi? Kot yani kos bölü sinle sini çarpıyorum. Biri aşağıda biri yukarıda olduğu için bunlar gider. Ne gelir buradan? Kos. Kos teta. Şıklarda bu da olabilir, bu da olabilir arkadaşlar. İkisi de doğru cevaptır.